Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad caat rusul Rabbina bil hak sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrete a'yunina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetun lehumul ardul meyte ahyeynâhâ ve ahrecnâ minhâ habben feminhu ye'kulûn. Ve cealnâ fîhâ cennâtin min nehîlin ve a'nâbin ve feccernâ fîhâ minel uyûn. Liye'kulû min semerihi ve mâ amiletu eydîhim efelâ yeşkurûn. İlâ ahirihâ sadakallahu azim. Kemal üzere nüzul ise bir salik, fena ile bekaya oldu malik. Nüzul ise pes andan sonra salik, olur irsle bu ilmullah'a malik. Terakkiden ilbakka edelim, cemali ve kemali seyredelim. Cenab-ı Hak Cuma'mızı, Cuma bayramımızı mübarek eylesin. Hakiki bayramlar nasip eylesin. İslam alemine hakiki kurtuluşlar nasip eylesin inşallah. Kemal üzere uruç ittiyse salik, bir derviş güzel bir şekilde farzları, vacipleri, sünnetleri yaparak, nafilelere devam ederek, nafile işledikçe kulum bana yanaşır diyor Cenab-ı Hak. Mevla'ya yanaşınca, manevi bir yakınlık, yükseliş olunca fena ile bekaya oldu malik. Manevi makamlarda fena fillah ve bekabillah makamlarına ulaşmış olur. Nüzul ise pesandan sonra salih. O kişi, o derviş o makamlardan geri dönüp gelse, iniş makamlarına gelse olur isle bu ilmullah'a malik. Böylece Allah-u Teala ilmine, marifetlere varis olur. Efendimiz Aleyhisselam'ın miracı ruh ve bedenle birlikte olduğu için o sadece ona ait. Onun ümmetleri, kamil veliler ruhla miraç ediyor. Ruhla makamlara yükselip elde ederek o makamların ilmiyle, marifetiyle donanmış olarak gerisin geri geldiği zaman ne oluyor? Mürşid oluyor. Geri gelemezse orada kaldığı zaman o zaman veli olarak bir makamda kalmış oluyor. Terakkiden inip hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. O halde manevi makamlara yükseldikten sonra aşağı inmek lazım ki aşağıdakilere, bizlere yardımcı olsun. Evliya Allah içimize gelmese, bize maneviyattan bahsetmese biz ne yaparız? Maneviyattan haberimiz olmaz. Dolayısıyla aramıza gelmesi lazım ki bize Allah-u Teala'nın ilimlerini, marifetlerini bildirmiş olsunlar, haberdar etmiş olsunlar. Cenab-ı Hak böyle kemalat sahibi olan dostlarından bizi ayırmasın inşallah.
Bunlar her dönemde vardır ha. Evliya, Allah dostu kalmayınca kıyamet kopacak. Bugün kıyamet kopmayacak. Boşuna beklemesinler yani. Kıyametin vaktini kimse bilemez. Bildiğini iddia eden adam dinden çıkar, kafir olur. Onlara inanan kişi de aynı şekilde Allah muhafaza itikadını kaybeder. Kıyamet koptuğu zaman sanki bazı yerler kalmayacak ki her yer yıkılacak. Herkes ölecek. Kıyamet demek bütün alemin yok olması demek. Yes'elûneke anis-sa'a. Ey Habibim sana saattan soruyorlar. Kıyametin vaktinden sana soruyorlar. Ya. Fîme ente min zikrâhâ. Sen onun zikrinden neredesin? Nereden bileceksin ey Habibim? Onu ben senden de gizledim diyor Cenab-ı Hak. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın gelişi kıyametin alameti oluyor. Çünkü ahir zaman peygamberi. Kudüs'ün fethi kıyametin alameti oluyor. İstanbul'un fethi, işte Mehdi'nin zuhuru, İsa Aleyhisselam'ın inişi, gelişi kıyametin alametleri. Küçüğü var, büyüğü var. Binaların yükseltilmesi kıyamet alameti. Zinanın çoğalması, günahların, masiyetin çoğalması, edebin, hayanın kalkması kıyamet alameti. Alametler çok. Ne yapacağız? Bindik alamete gidiyoruz kıyamete, öyle mi? Bir şeyler yap. Kendine bak, kendini düzelt, dini öğren, yaşa. Allahu Teala'ya düzgün bir şekilde kavuşalım. Rızasını kazanacağımız şekilde kavuşalım. Böyle gidersek o zaman bizi ne yapar Cenab-ı Hak? Hesaba çeker. İnşallah Cenab-ı Hak günahlarımızı affeylesin. Rızasını kazanarak huzuruna gelmeyi nasip eylesin inşallah. Yasin-i Şerif'ten dersimize devam ediyoruz. 33. ayet-i kerimeye gelmişiz. 3. sayfanın baş taraflarında. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetün lehum. Onlar için ayettir, alamettir. Mekkeli müşriklere bilhassa hitaben Cenab-ı Hak buyuruyor. Bütün insanlara bunu duyuruyor. Hususidir sebep ama hüküm umumidir. Birine söyler Cenab-ı Hak, herkese işittirir. Dolayısıyla o zamanki muhataplar kim ise direkt onlara, onların peşinden gelen bütün insanlığa aynı şekilde emirleri söylemiş olur Cenab-ı Hak. Ve ayetün lehum, onlar için alamettir, nişandır. El ardul meytetü, ölü yer, ölü toprak. İşte kışın toprak kuruyor, ağaçlar kuruyor, bütün nebatat kuruyor. Sonra ehyeynâhâ, yağmurla bahar ayında hafiften sıcaklık başlayınca Mevla Teala toprağı diriltiyor. Ölüyor, diriliyor. İşte bak gözümüzün önünde ölmek var, dirilmek var.
Bakıyorsun bembeyaz oluyor. Beyaz boyayı çekti şimdi. Kar yağınca beyaz boya çekti. Bahar olunca yeşil boyayı çekiyor. Ya sonbaharda toprak rengine dönüyor. Böyle gözümüzün önünde halden hale deveran ediyor. Neden? İşte ayet. Varlığına, birliğine, kudretine, azametine Allah-u Teala'nın ayetleri bunlar işte. Bu ayetlerde ibret almazsa adam o zaman sahibini tanıyamaz. Hayvandan adi olur. Neden? Çünkü hayvan sahibini tanır. Kim ona yem verirse onu sever, onun peşine ayrılmaz. Ve bu insanoğlu sahibini tanımıyorsa belhum edallu sebila. Bilakis onlar hayvandan yol bakımından daha sapıktır. Kafirler böyle. O halde Rabbimiz bunları bize söylemekten kastı nedir? Bu alemin sahibi benim diyor Cenab-ı Hak. O zaman nimetleri size veriyorum. Karşılığında ibadet istiyorum diyor. Kulluk. 24 saat bizden secde istemiyor ha. 24 saat namaz kılmamızı istemiyor. Günde 24 saatte bir saat toplasan bir saat. Senede 365 günde 30 gün. Ya 65 gün olsaydı, ya yazın bir oruç, kışın bir oruç olsaydı, ya her sene hacca gitmek farz olsaydı, kura mı geldi sana? Ya ne kadar kolay. Gene ense yapıyoruz. Olmaz. Allah-u Teala'ya kulluk etmek için biz ne yapacağız? Farzlardan öte nafileler. Nafileleri kovalayacağız. İşrak namazı var, kuşluk namazı var, evvabin namazı var, teheccüd namazı var, abdest şükür namazı var, hacet namazı var, tavaf namazı var, bir sürü namaz var. Bahane ararsan çok namaz var. Ama kaytarsan cumadan cumaya, cumadan cumaya, bayramdan bayrama. Niyetimiz düzgün olsun inşallah. Ya Rabbi daha yok mu diyelim. İnşallah zikre, tesbihe sarılalım. Herkesin şey belli ya. Herkes küllün, herkes limma hulika leh. Ne için yaratılmışsa ona gidecek. Küllün müyesserin lima hulika leh. Herkes ne için yaratılmışsa onu işlemeye kolay ediliyor. İçkiyi kolaylıkla içiyor. Kötülükleri kolaylıkla yapıyor. Namazı kılan da kolaylıkla kılıyor. Allah kolay diyor elhamdülillah. Her şey böyle. Ne için seçilmişsen Mevla seni o işte kolaylıkla kullanıyor. İnşallah bizi Cenab-ı Hak hayırlı ibadetlerde, güzel işlerde seçmiş olsun inşallah. Demek ki ölü toprağı dirilttik. Bu alamettir, ayettir. Ve ahrecna minha habben. O topraktan taneler, Mahsuller çıkarttık diyor Cenab-ı Hak. Feminhu yekulun. Onlardan yiyorsunuz. Yaşamak için yemek lazım. Yemek yemeyince kafamız çalışmıyor, gözümüz görmüyor. Halbuki gözün görmesi ruhla oluyor. Ruh yemek yemez ki. İşte ruhumuz bedenle öyle alışmış ki yemek yemesen göremiyorsun. Yemek yemesen kulakların duymuyor. Kafa ağrıyor. Olmuşuz yemek, dünya olmuşuz. Halbuki ruhun gıdası ibadettir ha. İşte bak dünyada, dünyacı olduğu için bu ruh, dünyacıyla beraber yaşaya yaşaya oldu dünya gibi. Şimdi ne yapacağız? Ruhun görmesini, işitmesini, yaşamasını sağlayan zikir. Elâ bi zikrillah tetmeinnül kulûb. O zikri çoğalta çoğalta ruhumuza kuvvet vereceğiz. Ruh kuvvetlenince ne olacak? Bu sefer bedene hakim olacak. İşte tasavvuf bu ha. Tasavvuf bu ne demek? Ruhunu bedenine hakim etmek. Bunun için ibadet, zikir. Ruh beden hakim olunca ne oluyor? O zaman gel bakalım diyor. Namazı düzgün kılalım diyor. Gel bakalım şu tesbihi, zikri güzel yapalım. Gel bakalım şu Kur'an'ı güzel okuyalım. Anlaya anlaya okuyalım. Şimdi çorba gibi apar topar gidiyoruz. Ama ruh uyandığı zaman ne yapıyorsun ya diyecek. Dur bakalım ne oluyor? Böyle seni ikaz edecek. İşte buna mülhime deniyor. Mülhime. Sana iyilikleri ilham edecek. Daha sonra mutmain oluyor. O zaman ibadet yapmakla doyuyor. O zaman kulluğu işlemekle doyum sağlıyor. Şimdi dünyayla doyum sağlıyor. Benim şimdi trilyonum olsa birkaç trilyon çok iyi ya. Bayağı sevinirim. Bir kurs yapalım deriz, bir şey yapalım falan. Güya iyi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Yani parayı görünce yüzümüzün rengi değişiyor. Tebessüm ediyoruz, rahatlıyoruz. Peki dünya böyle de ahiret, ibadet, cennet, Allah'ın rızası, onların için aramıyoruz. Niçin onların peşine koşmuyoruz? Adam gece yarısı gitmiş, televizyon almak için yatak yorgan sırtını almış gitmiş adam kuyruğa girmiş gece yarısı. Ucuz televizyon var diye orada adam kuyruğa girdi. Biz namaza gelemiyoruz. İşimizi bırakamıyoruz. 5 dakika uzadığı zaman sohbet, hoca uzattın diyor bana. Ne yapacaktım ya? Kısaltacak mıydım yani? Elimden gelse akşam alıp tutarım sizi burada ama yok, öyle imkanımız yok. Bizim bir arkadaş böyle uzatmış, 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 çıkmış hubbeye, uzatmış da uzatmış. Hocam hocam ikindi ezan oldu diyorlar. O kadar da değil. Her şeyin vakti var. Ama işte söyledim size bak, bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış sabahleyin namazdan sonra konuştu, konuştu öğleye kadar. Öyle yıkıldılar ikindiye kadar, ikindi akşama kadar. Ne konuştuysa diyor Ebu Hureyre'nin hepsini ben ezberledim diyor. Ya kıyamete kadar ne olacak hepsini saymış. Ha, isimleriyle beraber, babasının ismiyle beraber. Ama tabi bunu belleyen belledi, bellemeyen bellemedi. Ben onu ezberledim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh.
Yani şimdi mecburen kitaplar yazar. Hutbenin kısa olması eftaldir. Ama kardeş oraya bir nokta koy. İslam devletinde o. İslam'ın hakim olduğu düzende o. Okullar Kur'an düzeninde. Televizyon Kur'an elinde. Faiz yok, içki yok, açıklık yok. O zaman hoca ne söyleyecek? Devlete sahip olmayacak o zaman. Şimdi ne diyeceğiz? Şunu yapma, bunu yapma. 50 tane şey var ki saymaya vakit yok. 76 tane büyük günah sayıyorlar. Şimdi saymaya kalksam onu 7 tane sayamayız. O yüzden şimdi bize öyle kalkıp da öyle demesin kimse. Ha biz de işte bakıyoruz. Gözümüz saatte bak, karşı saat var. Oraya çıkınca buraya bakıyorum, buraya oraya bakıyorum. Siz düşünmeyin ya, ben sizin adınıza saate bakıyorum. Siz bakmanıza gerek yok. Kalbinizi meşgul etmeyin. Siz de Allah için burada balık gibi, denizde olan balık gibi rahat rahat kılmadıktan sonra nifak alametinden kurtulmuş olamayız. İşin doğrusu bu. En son çıkmaya çalış. En evvel girmeye çalış. En son çıkmaya çalış. Şimdi çıkmıyor. O zaman ne yapalım? Para çıkalım. Hep para çıkalım. Yani bu şekilde ahlakımız olursa o zaman güzel Müslümandan yazılırız. Bak Cuma günü ilk gelen bir deve kesmiş gibi sayılıyor. Ha? Bir deve kesip fakir fukara tasadduk etmiş gibi sayılıyor. Sonra gelen daha düşük, daha düşük. En son imam hutbeye çıkınca defteri kapatıyor melekler. Onlar da geliyorlar, hutbeyi dinliyorlar. Ya ne acayip şey görüyor musunuz? Mevla inşallah bu yarışı önde geçirmeye bizi muvaffak eylesin inşallah. Ya. O nimetlerden yiyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Yiyorsunuz ama hani ibadet? O şimdi sabahleyin yediğimiz şeye bakın. Pamuk gibi ekmekler, reçeller, ballar, peynirler, şunlar bunlar. Bir de gidelim şimdi 1500 kilometre öteye Suriye'den gelen mülteciler. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne giyiyorlar? Düşünebiliyor musunuz? Şu gözünü bir yum bak aç. Şu kanalı çevir de oraya baksın. Amerika'ya bakma. Kanalı çevir. Mültecilere bak. Ne yiyorlar, ne içiyorlar? Ya o dertle dertlenmek lazım. En azından o hali bilmek lazım. Mevla Teala onlara, bize, cümlemize ihtiyacımız neyse onu hayırlısı nasip etsin inşallah. Bizim ihtiyacımız ilim, amel, ihlas. Onların ihtiyacı belki maddidir ama onlar da Allah için hicret etmişse Cenab-ı Hak onlara bir kolaylık açacak inşallah. Ve cealnâ fîhâ cennatin, yeryüzünde bahçeler yaptık. Ya bostanlar, bahçeler, min nahil, hurmadan ve anab, üzümden. Ve feccerna fîhâ minel uyun, içlerinde ırmaklar, pınarlar, kanallar akıttık diyor Cenab-ı Hak. Su verdik. Yekülü min semerihi, meyvelerinden yesinler. Ve ma amilethu eydihim, ellerinin yaptığı yani ziraatçılıkla, mahsulleri bakmakla hasıl edilen şeyleri yesinler, içsinler. Allah'a şükretsinler. Efela yeşkurun. Hala daha şükretmeyecek misiniz? Mevla Teala nimetleri sayıyor bak. Demek ki o pazarda gördüğümüz tezgahtaki o rengarenk mahsulleri kim yapmış? Allah-u Teala. Kim için yapmış? Bizim için. Niçin? Şükretmemiz için.
Gördüğünüz zaman ne güzel. Elhamdülillah. Rabbimize hamdolsun. Nimeti ayağımıza gönderdi. Biz de namazımızı, ibadetimizi vaktiyle yapalım. Seve seve kılalım, üşenmeyelim ve evlatlarımıza da en güzel miras, namaz, ibadet, ilim, en güzel miras. Subhanellezî halakal ezvâce külleha. Her çifti, yani eşyanın çoğu çift çifttir. Mahlukatın eşleri var, çift çift oluyor. Benzerleri var, çift çift oluyor. Bunları böyle yaratan Allah'ı tenzih ederim, tesbih ederim, yüceltirim. O noksanlıktan münezzehtir. Mimma tünbitil ard. Yerin bitirdiği mahsuller çift çifttir. Yani insanlar çift çift, erkeği dişisi var, hayvanların var. Bir de ekinlerin de mahsullerin de tohumlama meselesi var. Orada da dişisi erkeği var. Bunları böyle yapan Allah'a hamdolsun, onu tesbih ederim. Subhanallah. Ne acayip, ne muazzam bir güç. Ve min enfusihim, nefislerinden de insanlardan da erkek, kız, evlatlar yaptı. Emma la ya'lemun ve daha nice bilmediğiniz şeyler. Bak, emma la ya'lemun, bilmediğiniz şeylerden de çiftler yaptım diyor Cenab-ı Hak. Denizlerde, toprak altında, gökyüzünde, ya ne varsa Mevla'nın ilmindedir o. Siz onu bilmiyorsunuz. Vakti gelince Cenab-ı Hak dilediği kadarını bildiriyor. Bakıyorsun bir buluş oluyor. Bir şey buluyorlar, bir şey yapıyorlar. Nedir o? İşte Allah'ın ilminde saklı duran bir şeydir. Vakti gelince onu açıyor. Nasıl yani? Bir hazine gibi. Hazinenin üzerine dolaşıyorsun ama haberin yok. Bir müddet sonra başkası onu buluyor, alıyor. Bak vakti gelince alıyorlar. Safları şey yapalım isterseniz biraz düzeltelim. Telefonları bir kapatalım. Aşağıdakiler önce yukarıya doldursun. Ondan sonra aşağıya şey açmayalım. Yukarıda yer var. Ve ayetül lehumul leyl. Yasin-i Şerif okuyoruz ha. 3. sayfası. Ne acayip şeyler var bak. Cenab-ı Hak bize nimetlerini sayıyor. Ve ayetül lehumul leyl. Onlar için gece bir alamet. Geceden uyandık bak. Neslehu minhun nehar. Gündüzü ondan soyup çıkarıyoruz. Sanki koyunun derisini soyduğun zaman, mesela siyah tüylü bir koyun düşün. Deriyi tulum çıkarttığın zaman ne olur? Dıştan çevirince bembeyaz bir deri çıkıyor. Dericiler bunu anlar. Siz anlarsınız çünkü az çok hayvan kesenler, kurbana gidenler bilir. Siyah koyu renkli bir deriyi tulum çıkarttığı zaman çekip çıkarıyor onu. Bir anda bakıyorsun bembeyaz bir deri. Halbuki içi dışına dönmüş. İşte gecenin içinden gündüz Cenab-ı Hak sanki öyle çekip alıyorum diyor. Ya biz onu aklımıza biz ne diyoruz? Güneş geldi, gündüz oldu diyoruz. Olay nasıl oluyor? Allah-u Teala'nın kudretiyle böyle devran ediyor. Biz alıştık buna. Alıştık. Çay gibi iç iç dur. Nasıl çay diyoruz ya? O kadar kolay mı yani? Sen bir gündüz yap bakayım haydi. Bir sokağı aydınlatmak için bir sürü lamba koyuyorsun. Gene de aydınlanmıyor. Ya. Geceyi yap bakalım. Gündüzü, güneşi kaybet, gece olsun bakalım. Mümkün değil.
O halde bunları düşünmek lazım. Şimdi bak gündüzler kısa, geceler uzun, değil mi? Geceyi gündüze girdiriyor, gündüzü geceye girdiriyor. Gözümüzün önünde ufaltıyor, büyütüyor. Binlerce iş tedbir ediyor Cenab-ı Hak. İbret almak lazım. Yani kalp uyanırsa ancak bunu anlayabilir. Uyanmasa da en azından bilelim ki ya, bu iş kendi kendine olmuyor. Bunun bir sahibi var. Buna bir ayar çekmiş. Zemberek. Eskiden saatler zemberekliydi, biliyor musunuz? Zemberekli saat. İçinde diyelim 10-15 tane zemberek var. Çark var. En başta bir tane büyük bir zemberek var. Kuruyorsun onu, telden bir şey. Onun ucunda bir zat. Çark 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 derken yelkovana gelen ufacık bir çark onu döndürüyor. Ama zembereğin bitişi var. Bu kainatın da bitişi var ha. Zembereği kurmuş bunun ama nereye kadar onu Allah-u Teala biliyor. Bugün değil yani, 21 Aralık'ta değil yani. Onun tarihi belli değil. Sakın ha itikadınızı bozmayın. Ya, yanlış yapmayın. Bunu kimse bilemez. Efendimiz Aleyhisselam de bilemedi. Allah-u Teala bildirmedi onu. Çok şey biliyor ama bunu bilmiyor. Zaten şunu bilmek lazım. Kıyamet kafirlerin üzerine kopacak. Bir tane Allah diyen kalmayacak. Ona göre ha. O güne Allah bizi ulaştırmasın. Ya iman ve ameli salih üzere Cenab-ı Hak uzun ömürle beraber cümlemize hüsnü hatime nasip eylesin inşallah. Demek gece ne oluyor? Gündüz ondan sökülüp alınıp çıkarılıyor. Feyzahum muzlim. Bir de gündüz alınınca ondan gece simsiyah kaldı. Bir de karanlıkta kaldılar. Ya, aniden bakıyorsun bir anda akşam oluyor. Ve şemsü güneş tecri yüzüyor, akıyor. Limüstakarrin leha kendisi için karar kılınan bir mevkiye doğru gidiyor. Sabah akşam gidiyor ama bir de ahiretten hep beraber bir yere doğru gidiyorlar ha. Yani güneşin, ayın, yıldızın, dünyanın bir yörüngesi var ama bir de bütün bu alemin bir yörüngesi var. Bir gittiği yer var. Bir yere toslayacak yani tabiri caizse. Hepsi müstekarrına, varacağı yere doğru gidiyorlar. Takdir edilen olaya doğru milim milim ilerliyorlar. Zalike işte bu şekilde onların cereyanı, yürümesi takdirül azizil alim. Yegane galip olan, her şeyi en ince teferruatıyla bilen Allah-u Teala'nın takdiridir, kaderidir, ayarlamasıdır, ölçmesidir. Vel kamera aya da kaddernâhu menazile. Ona da bir takım menziller tayin ettik. 28 menzili var. Ay içinde 28 tane konağı var ayın doğum batım yerlerinde. 29. gün görünüyor veya görünmüyor. Görünürse sabahsı gün bir günde olacağı için 30 gün oluyor. Görünmezse sabahsı gün bitiyor. O zaman 29 oluyor. Ayın şeyi bu. 29-30 olmasının sebebi bu. Menzilleri bunun 28 tanedir. Bazen bunu bir ilave katarak Yani dönüşü, şu ayın dönüşü hep her yerde aynı değil. Takip ederseniz bilirsiniz. Yazın doğduğu yer, battığı yer değişiktir çok. Ondan dolayı işte bir gün ileri bir gün geri oluyor. 28, 29, 30 oluyor. 31 olmaz. Bir ay 30 gündür. Hatta ade ta ki döndü o ay kel urcunil kadim, eskimiş, kurumuş bir hurma dalına. Hurma dalı inceliktir. Böyle kavisli bir şekilde işte en son noktaya varıncaya kadar ince bir halde kalıyor. O durumda artık bitti, tükendi diyorsun. Yeni ay nereden doğar? Batıdan doğar. Yeni ayın hilali batıdan doğar. Güneş battıktan sonra peşinden doğar. Güneş doğudan doğuyor, o ters. Bunlar az çok bilmek lazım ha. Gündüz ortasında adam ben ay gördüm diyor, ay gördüm. Sen gördün ay bizim aradığımız ay değil. Bizim aradığımız ay hilal. Güneş battıktan sonra 5-10 dakika içinde, 10-15 dakika içinde görünen, kaybolan hilaldir. O işte ne oluyor? Yeni ayın başlangıcı oluyor. Ramazan'ın başlangıcı mesela öyle tespit ediliyor. Leşşemsu yenbâgî leha, güneş için uygun değil, mümkün değil. En tüdrikel kamera, ay yakalaması. Velel leylü, gecenin de, gece için de mümkün değil. Sabıkın nehar, gündüzü geçmesi. Hepsi yerli yerinde duracak. Birbirini takip ediyorlar. Yer değişemez yani. Allah-u Teala bunları böyle koydu. Bu ayar üzere gidiyorlar. Yerine çıkıp da öbürünü geçmesi mümkün değil. Ve küllün, her birileri fi felekin yesbehun. Bir felekte yüzüyorlar, seyrediyorlar. İşte bu ölçü Cenab-ı Hak bunu tayin etmiş. Bunu arayıp bulanlar buluyorlar. Bazı şeyleri buluyorlar ama inşallah sahibini de bulması lazım. Sahibini bulmadıktan sonra istediğin kadar teknikte ilerle. Ne yaparsan yap. Dünyada ancak bir aferin alırsın. Ahirette bir kuruş sevap alamazsın. Bunları bildikçe, öğrendikçe Allah-u Teala kudretini anlayarak Allah'a secde edersen, Ya Rabbi dersen, tevazu edip kulluğunu ifade edersen o zaman makbul olur. Zaten gaye budur. Az çok hepinizde bir tefekkür şeyi vardır. Elhamdülillah. Tefekkürü çoğaltmak lazım. Yani tefekkür tabii ki nasıl olması lazım? Tefekkür zikirle olması lazım. Tefekkür gözyaşıyla olması lazım. Ya tefekkür sahih niyetli olması lazım. Ve seni sahibine, Rabbine ulaştırması lazım. Bu o zaman işe yarıyor. Ali İmran suresindeki ayetlerde اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onlar ayakta, otururken, yatarken sürekli Allah'ı hatırlarlar. Sonunda, sonunda, sonunda ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Yerin göğün yaratılışı hakkında tefekkür ederler.
Ne derler? Rabbena ma halakte haza batıla. Ya Rabbi sen bu alemi boşuna yaratmadın. Bak kalp gözü uyanınca, eşyanın hakikatini görünce, bu eşyanın boşuna olmadığını, her şeyin yerli yerince nice işler için, nice hikmetli işler için yaratıldığını anlıyor. Görür gibi oluyor. O zaman Rabbisine yöneliyor. Ya Rabbena ma halakte haza sübhaneke fekina azabınnar. Seni tenzih ederim ya Rabbi, beni azaptan koru. Sen beni rüsva etme, affet, mağfiret diye bir sürü dua ediyor. Bak demek ki tefekkür neticesinde insanın Rabbisine yakınlaşması lazım. Kulluğu daha çok güzel yapması lazım. Daha fazla kendini ibadete vermesi lazım. Ama tefekkür bize bunu vermiyorsa o tefekkür dünyada kalır. Dünyalık tefekkür de dünyacıların işine yarıyor. Bizim işimize yaramaz. Müslümanın işi biliyorsunuz yolcuyuz. Yolcu yolunda gerek. Bak ufak bir olay çıkarıyorlar adamları, değil mi, insanları etkiliyorlar. Bu kadar İslam alemindeyiz yani. Ne yapıyorlar işte? Bak kıyamet kopacakmış da ne olacakmış? Maya takvimi. Maya dediğin işte ilkel bir kavmin, putperest bir kavmin ta Amerika'da yaşamış, bilmem nerede yaşamış bir kavim. O kavmin burada ne işi var? Buraya ne demeyecek? Başka, mesele başka yani. Başkaları bir şey döndürüyor yani. Kendileri diyemiyor ki, kendilerine dese tutmayacak, bu sefer yalancı çıkacak. Başkasına atıyor lafı. Gelmiş orada adam İncil dağıtıyor. Bak İzmir'de hani kıyamet kopacak, herkes oraya kaçacakmış da onlar orada İncil dağıtıyor. İncil ne işi var? İncil ne olacak? İncil duracak mı yani? Hepsi yıkılacak. Yok. İşte hilelerin az çok anlamak lazım arkadaşlar. Yani Müslüman uyanık olur. Yılbaşı mesela bak. Yılbaşında da böyle bunlar bunu yapıyorlar. İncil dağıtmaya, Hristiyanlık, Noel Baba gibi şeyleri sevdirmeye kullanıyorlar. Gayeleri Müslümanı aşındırmak, törpülemek, uyuşturmak, yavaş yavaş ne olacak, ne olacak, olabilir, o da insan, bu da insan, böyle böyle tepkiyi kaldırmak. Ondan sonra ileriki kademede başlayacaklar, onlar daha üstündür, şöyledir, medeniyeti böyledir falan filan diye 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 diye. Bu sefer kafiri Müslümanın gözünde daha büyük gösterecekler. Allah muhafaza, giden gidecek. Ne yapalım? Bu iş olacak. Bunlar yazılmış, haber verilmiş şeyler. Allah-u Teala bizi muhafaza eylesin. Ama diyor hadis-i şerifte, benim yolum üzere, hak yol üzere bir cemaat devam edecektir diyor. Ya, kimse onlara zarar veremeyecek diyor. O cemaatten ayrılmayalım. Ehl-i sünnet ve cemaat. İtikadı ehli sünnet vel cemaat olanlar. Ameli salih işleyenler. Ameli salih de Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı gibi, beyan ettiği gibi olandır.
Bence böyle, bana göre böyle değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ve mezhep imamlarının anlayıp beyan ettiği şekilde dini yaşamaktır. İnşallah bunların üzerine kendimizi yoğunlaştıralım. Millet eğlenceye dalıyorsa biz de ilme dalalım. Kur'an'a dalalım. Allah rızasına yönelelim. Bizi bağlayan yok ya, o tarafa çeken yok ya. Biz de o tarafa meyletmeyelim. İnşallah bir kitapçık hazırlıyoruz. Onu getireceğiz, dağıtacağız. Siz de alın, dağıtın. Hiç olmazsa birkaç kişiye arkadaş bu yaptığın yanlıştır demenin vesilesi olur. Mevla Teala inşallah bizleri ehl-i sünnet itikadı üzere uzun ömürle hüsnü hatimeyle yaşayarak huzura kavuşmayı nasip eylesin. Ya Erhamer Rahimin, elimizden tut ya Rabbi. Bizi kendi başımıza bırakma ya Rabbi. Evlatlarımızı hayırlı eyle. İslam alemine birlik beraberlik nasip eyle. Kur'an yolunda, sünnet-i yolunda, hayırlı hizmetler yolunda muvaffak eyle ya Rabbi. Kullarının hayrına çalışmaya muvaffak eyle. Şerli işlerden muhafaza eyle. Şerri yayanlara, kumarı, içkiyi, rezaleti yayanlara fırsat verme ya Rabbel Alemin. Kötü niyetlilere fırsat verme. Vatanımızı, bütün İslam alemini bölünmekten, parçalamaktan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. İslam birliği nasip eyle. Suriye, Şam-ı Şerif'i, Kudüs'ü, bütün İslam alemini tez zamanda kurtar ya Rabbel Alemin. Kafirlerin işgalinden kurtar ya Rabbi. Kafir modalarından kurtar ya Rabbel Alemin. Onların kitaplarından, onların programlarından, filmlerinden kurtar ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahim, afattan, felaketten, depremden, yangından sen muhafaza eyle. Kötülerin, şerlerin, fitnecilerin yüzünden bizi helak etme ya Rabbel Alemin. Geçmişlerine rahmet eyle. Bizden dua beklerin dualarını en hayırlısı nasip eyle. Uzun ömür sünnet nasip eyle. El Fatiha.